Değerli Deniz Postası TV izleyicileri, şu anda CHP'nin olduğu Boylar Sokak'tayız ve Kayseri CHP Milletvekili Aşkın Genç yanımızda. İlk önce gündüzki oylamadan bahsedelim. Hatta bir önceki gün mahkeme süreci yaşandı ve bugün tutuklamalar çıktı. Bununla ilgili neler söylersiniz Ve gündüzki oylama peşinden de akşam yaşananlarla ilgili.
Evet. Evet. Öncelikle ben buradan tüm Kayserili hemşehrilerime teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten muazzam bir destek verdiler. Hep ifade ediyoruz ya, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bugün kurulan tüm sandıklarda çok muazzam bir oy kullanma oranına eriştik. Üyelerimizin %82'si geldiler, oylarını kullandılar ve dayanışma sandıklarında muazzam bir oy patlaması yaşandı. Ve Türkiye genelinde yaklaşık 15 milyon üzerinde Sayın Ekrem İmamoğlu'na oy verdi vatandaşlarımız. Ortada bir seçim yok. Ön seçim ve bu ön seçimde Sayın Ekrem İmamoğlu 15 milyon gibi bir oy oranına ulaştı. Zaten milletin gönlünde kendisi Cumhurbaşkanı olmuş. Şimdi tutuklandı kendisi. Bir takım suçlar isnat ediliyor. Dosyaya bakıyorsunuz, hiçbir şey yok dosyanın içerisinde. Ama biz Türk yargısına güvenmek istiyoruz. İtirazlarımızı yapıyoruz, avukatlarımız çalışıyor. Ama hep diyoruz ya, seçimle gelen seçimle gitsin. Yeri geldiği zaman Sayın Cumhurbaşkanı ve iktidar yetkilileri milletin iradesi, milletin iradesi diyorlar. Ama ne yazık ki şu an İstanbul'daki oy kullanan milletin iradesi gasp edilmiştir. Ve seçilmiş belediye başkanı şu an Silivri'de tutsak hale getirilmiştir. Biz adaletin tecelli etmesini en kısa zamanda umuyoruz. Ben buradan tekrar tüm oy kullanmaya gelen seçmenlerimize, Kayseri hemşehrilerimize tekrar teşekkür ediyorum.
Kayseri'deki katılım nasıl, değil mi?
Çok iyiydi, çok iyiydi. Çok muazzam bir katılım oldu.
Destek katılımları.
Tabii, tabii. Gördünüz bugün Kocasinan ilçesinde kurulan sandıklar, Melikgazi'de, Talas'ta oy pusulaları yetmedi. Yeniden oy pusulaları basıldı, mühürlendi. Ben herkese yürekten teşekkür ediyorum. Buradan bir teşekkürü de güvenlik yetkililerine sunuyorum. Gerçekten güvenliğimi sağladılar. Bu akşam da biraz gençler hareketlendi. Gençler hep diyoruz ya delikanlı. Onlar da böyle biraz daha hareketlenmek istiyorlar, yürüyüş yapmak istiyorlar. Onlara da biz gerekli şeyleri ifade ettik. Polisler de yardımcı oldular. Bir tatsızlık da çıkmadan sonuçlandı. Biz ama bu demokrasi mücadelemize hız kesmeden devam edeceğiz. Demokratik koşullar, demokratik çerçeveler içerisinde ne yapılması gerekiyorsa bunları da yapacağız. Türk milleti oyuna sahip çıkar. Bakın, Türk milleti gerçekten her zaman mazlumun yanında olur.
Mağdurun yanında olur. Şu an Sayın Belediye Başkanımız ve müstakbel Cumhurbaşkanı adayımız çok büyük mağduriyet yaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her türlü saldırılar yapıyor. Şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu'nu terörle bağlantılandırmak, organize suç örgütü, ya olacak iş mi bunlar? Olacak iş mi? <laughs> Eğer böyle bir şey olsa 15 milyon kişi gelip oy kullanıp ona destek olur mu? Halkın nazarında Sayın Ekrem İmamoğlu suçsuzdur. En kısa zamanda çıkacaktır ve seçimlerde bu ülkenin Cumhurbaşkanı olacaktır diyorum. Ben size teşekkür ediyorum.
Kayseri ile ilgili bundan sonra yapılacak bir plan, eylem?
Yok, şu an için herhangi planlamamız yok ama biliyorsunuz gençler bir araya geliyor, vatandaşlar bir araya geliyor, toplanıyorlar, yaşananları protesto ediyorlar. Bunları da doğal karşılamak lazım. Yani özgür, demokratik ülkelerde kırıp dökmedikten sonra insanlar toplanırlar, yürüyüş yaparlar, düşünceleri ifade eder. Dünyanın her yerinde bu olur. Fransa'da çiftçiler sokağa çıkıyor, Almanya'da memurlar sokağa çıkıyor. Yani her ülkede olur bunlar. Türkiye'de de geçmişte olmuştur. Kırıp dökmedikten sonra Anayasa 34 açık. Yani zarar herhangi bir yere bir yani silahla olmadığı sürece insanlar özgürce fikirlerini, düşüncelerini ifade edebilirler. Ama biz kesinlikle şiddete karşıyız. Grupların içerisinde sızan bazı onlara karşıyız. Hep biz bunu ifade ediyoruz. Bir polisimizin burnu kanamasın, bir vatandaşımızın burnu kanamasın. Polis de bizim başımızın tacı, vatandaşlarımız da bizim başımızın tacı. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.